Ben seni sevdim dünyalara bildirdim. Ben seni sevdim dünyalara bildirdim. Eldurdun kaşlarını babani, babani mi eldurdun. Eldurdun kaşlarını, eldurdun kaşlarını babani, babani mi eldurdun.
Oy Azime Hanım. Ben demiştim sana ki ölünceye kadar saçlarını saklayacağım. Sen de demiştin bana ki ben daha ölünceye kadar seni seveceğim.
Sevdim. Aldı hayli zamanlar, aldı hayli zamanlar. Görmedim, görmedim sevdim.
Bak ben hala saklıyorum saçlarını. Sözümü tuttum. Ama sen ne sözünü tuttun ne de küçük bir özürle gönlümü aldın. Bir özrü bile bana çok mu görüyorsun Azime? Çok görüyorsun.
Dereye, al dereden taşları, geçti bizden sevdalık. Al cebim, al cebimden saçları. Geçti bizden sevdalık, geçti bizden sevdalık. Al cebim, al cebimden saçları.